Merhaba, Tospaa T V'ye hoş geldin. Bugün yeni bir koşul videosuyla daha karşındayım. Şimdi beraber bu şekilde bir senaryo görürsek bunu nasıl çözümleyebiliriz, buna bakalım. Böyle bir senaryoda öncelikle korkmamıza gerek yok. Ben buraya baktığımda sürekli olarak tekrar eden bir şeyler olduğunu görüyorum. Buna nasıl karar verdim? Buradan ileri gittiği zaman dönüyor. Buraya geldiğinde yine ileri gidiyor ve dönüyor. Daha sonra yine ileri giderek bitiriyor. Tekrar eden şeyleri döngünün içine al- alabileceğimizi daha önceden söylemiştik. Peki kaç tane döngünün içerisine alacağız? Bunun en güzel yolu bunu e, sonsuz bir döngüye almak. Zaten sonsuz bir döngüye aldığımızda son hedefe vardığında o kendisini durduracak. Öncelikli olarak döngü kodlarını yazıyorum. Daha sonra ileri gitmesini istiyorum Tospaa'dan. Tospaa ileri gittiğinde birinci hedefe ulaşıyor. O zaman Tospaa'ya diyeceğim ki su gördüğün zaman dön. Bunu nasıl yazacağım? Eğer su görürsen sağa dön. Ve daha sonra da döngümü kapatıyorum. Bu nasıl işliyor peki? Tospaa'mız buradaydı. Tospaa hedefe ulaşıyor. Daha sonra su gördüğü için dönüyor. Daha sonra ilerliyor adım adım. Bu şekilde birinci hedefimizi kaldırmış oluyoruz. Yine su gördüğü için yine dönüyor. Daha sonra adım adım gidiyor. Su gördüğü için yine dönüyor. Ve daha sonra adım adım giderek tekrar hedefin üzerine varıyor ve son hedefin üzerine vardığında duruyor. Görmüş olduğun gibi çok daha kolay bir şekilde oldu. Burada yaptığımız şey sadece döngünün içerisine almak ve bir koşul eklemekti. Eğer bunu sıralama algoritmasıyla yazıyor olsaydık çok daha fazla kod kullanmış olacaktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.